Eğer yerinde tespit yapamazsak uzaktan masa başında yazdıklarımızla, çizdiklerimizle, konuştuklarımızla biz bir yere varamayız. Öncelikle bunu belirtelim. Evet, muhterem kardeşler, diyoruz ki bizim yaptığımız araştırmaya göre gerçekten Kürtlerle Türkler, zaten söz konusu olan odur. Özellikle biz onu tartışıyoruz. Benim görebildiğim kadarıyla hiç ciddi bir problem olmamış. Hiç ciddi, ta Cumhuriyet'e kadar. Evet, birkaç ayaklanma görüyoruz ama onların hiçbirisi yani haksız bir ayaklanma değildir. Hepsi de haklı ayaklanmalardır ve önemli de değildir. Ama problem Kemalizmle beraber başlıyor. Kemalizmle beraber başlıyor. Kardeşler, bir Konya fıkrası değil de bir şey anlatayım. Konyalı dostlardan dinlemiştim. Ee, Mevleviler Konya'nın dışında bir çayırlık varmış. Oraya gidip orada zikir yaparlarmış, sohbet yaparlarmış ve bir de sohbetin sonunda da cehri zikir yaparlarmış ve bildiğiniz gibi kalkıp dönerlermiş böyle. Müftü, şehrin müftüsü rivayete göre, efendim bunlar ya bu zikir falan sizin yaptığınız zikir samimi diye gösteriştir, riyadır falan diye dostlarıyla münakaşa edermiş. Onlar yok ya müftü efendi öyle değil, gerçekten samimidir. Allah deyip dönüyorlar falan, yok falan. İstersen gidelim demiş. Hadi sen de gidelim. Müftüyü götürmüşler, bu Osmanlı döneminde oluyor. Müftü varıyor, bunların sohbetine katılıyor fakat kendinden korkmaya başlıyor. Ben de kalkıp da acaba zikre iştirak edebilir miyim diye. Onun için e, eteklerine kazık çakıyor. Kimse görmeden dört tarafına, cübbesinin dört tarafına kazık çakıyor ki ben de kalkıp da bunlarla zikretmeyeyim diye. Ondan dört tarafına çakıyor. Ondan sonra sohbet başlıyor, zikir başlıyor. Ee, gerçekten Müftü Efendi de yavaş yavaş cuşa gelmeye başlıyor. Galeyana gel, şöyle bir yelteniyor ya, bakıyor ki kalkamıyor, iyi kazıklar. Fakat sohbet ilerledikçe Mevleviler kalkmış böyle döndükçe artık bizimki nasıl bir fırlıyor, kazıklar da çıkıyor, başlıyor Allah diye dönmeye. Fakat döndükçe bura, bu arada bir çatırdılar, kütürdüler. Müftü Efendi'nin kazıkları artık özür dilerim sağa solun kafasına çatır çutur değiyor. Hepsi şöyle çekiliyor, ya ne olduk deyince Müftü Efendi diyor ki özür dilerim, bir sevda yöneldi bize, kazıklar değmesin size diyor. Bunu şunun için anlatıyorum. Kardeşler, kardeşler, sadece tebessüm olsun diye değil, bütün problemin başında bu ülkede böyle bir Kürt sorunu falan hiçbir şey. Ne demek ya, Kürt'ün neresi sorun? Bir tek sorun vardır. Türk milliyetçiliği, Türk ırkçılığıdır. Bu ülkenin yegane sorunu Türk ırkçılığıdır ve Türk milliyetçiliğidir. Kalktı, ayağa kalktı ve Bir yani milliyetçilikle, ırkçılıkla galeyana getirdiler, kalktı dönüyor bizim Türk, çatır çutur herkese vuruyor. Aynen onun kazıkları özellikle Kürtlere değiyor. Çatır çutur kafasını gözünü yarıyor. Biz tebessümle anlatıyoruz ya, bu en azından nelere mal oldu biraz sonra göreceğiz. Yani muhterem kardeşler, tabii bu arada birileri de senin kazığın varsa biz de kazıkla şey yaparız diye ötekiler de P K K'yı ortaya çıkarıyor. Yani biz şuna inanıyoruz kardeşler, Kemalizmin yegane ürünü bu ülkede P K K'dir. P K K'yı, P K K Kemalizmin yegane biricik meyvesidir. Ve bu ülkeye ikisi birden Kemalizmle, Kemalizmle P K K'nin maliyeti en az kırk beş bin elli bin ölü ve en az beş yüz milyar dolar para. Bu Kemalizmin getirdiği maliyet bu ülkeye. Bu bir yere kaydedilmelidir. Evet, Kemalizm muhterem kardeşler bu ülkeye laikliği dayattığında iyi dikkat ediniz, Türklerden de karşı çıkanlar olmuş. Akşam epeyce konuştu kardeşler. Gerçekten Kemalizmin laiklik darbesinden dolayı sadece Kürtler değil, Türkler de Karadeniz'i, Konya'sı, Düzce'si gerçekten ciddi anlamda darbe yemiştir. Sayısız insan idam edilmiştir. Fakat laf aramızda Kemalizmin Türkçülük dayatması biz Türklerin biraz hoşuna gitmiş. Hiç itiraz edenimiz olmamış. İyi dikkat ediniz. Kemalizmin bir de Türkçülük dayatması, gerçi sadece Kemalizm'de İttihat ve Terakki'den de geliyor, o ayrı. Ama Türkçülük dayatması gerçekten biz Türklerin hoşuna gitmiş. Hiç Türkçülüğe karşı çıkıp Türkçülükten dolayı bedel ödeyenimiz öyle fazla yok. Hoşumuza gitmiş öyle ya. Ondan sonra başlamış, ne mutlu Türk'üm diyene, varlığım Türk varlığına armağan olsun ve sadece bunlar değil, sloganık şeyler değil. Muhterem kardeşler, bana göre bu ülkede Cenab-ı Allah'ı gazaba getiren en büyük cinayet, yıllar yılı yirmi milyon çocuğa her gün ey bizi bu günlere getiren götüren bilmem Atatürk açtığın yolda, bunu Allah-u Teala her gün seyrediyordu, biliyor musunuz? Evet, onun için bize göre, bize göre problemin kaynağı budur. P K K'yı da doğuran budur, her şeyi doğuran budur. Onun için biz hükümetten bir istirhamımız var. Nedir? Gelin bu ülke insanı elli yıldır, altmış yıldır çok ciddi anlamda kirlendi. Kirlendi. Lütfen rehabilite edin. Düşünün. Görevlilerinizi, uzmanlarınızı, yetkililerinizi ortaya çıkarın ve bu ülke insanı Türkçülükle, ırkçılıkla Müptela olan, hasta olan bu insanlar nasıl tedavi edilecek? Evet, bunu tedavi ediniz. Ve Türkçülükten en büyük zararı da Kürt kardeşlerimiz gördü. Başkaları görmedi. Başka ırkın insanları da var bu ülkede ama onlar Türkçülüğün darbesini yemediler. Asıl darbeyi Kürt kardeşlerimiz yediler. Onun için yani bu lütfen biz istirham ediyoruz. Söyleyin şu kazıklarınızı çıkarın artık. İndirin eteklerinizdeki kazıkları, çözecek misiniz? Kesecek misiniz? Atın, bize zarar veriyor artık. Bizim kafamızı gözümüzü yardınız, yeter artık. Onun için tedavi edilsin. Okullardan mı kaldı? Sadece kanunlarda değil. Evet, kanunlara da girsin. Anayasaya da girsin. Bu ırkçılık söylemleri anayasadan da silinsin. Ama anayasadan silseniz bile geri dönemeyeceğiniz bir boyutu var. Nedir? İnsanlar kirlendi. elli milyon insan. Ya yanına varıyorum, Yusuf İslam'ın İngilizce ilahisini açıyorum, eli yüzü gülüyor. Ama bir Kürtçe ilahi koyduğum zaman sonra hemen cin çarpmış gibi oluyor. Bu İslamcı kardeşim ha, yabancı biri değil. Hocam benim akşamdan üç dakika alacağım var. Biliyorsunuz değil mi? Ben akşam konuşuyordum, onun için özür dilerim, onu şey yapacağım. Evet. Onun için muhterem kardeşlerim, mesele var ya çok kolaydır ha. Çok çok basittir. Birincisi aynen böyle. Hükümete, iktidara rica ediyoruz, halkı rehabilite edin. İlkokul çocuklarından, televizyonlarınızdan, şunlarınızdan, bunlarınızdan bu ırkçı söylemlerinizi kaldırın. Kaldırmadığınız müddetçe bu bela devam edecektir. Bu bela devam edecektir. Lütfen bunları kaldırın. Birincisi bu. İkincisi, kardeşlerden istirham ediyorum. Kardeşler dikkat edin, bir cemaati övmek için size söylemiyorum, sevinin diye söylüyorum. Bu ülkede, hatta Osmanlılar da dahil, diyorum ki bu ülkede bir anda yirmi beş bin insan İslam uğruna yargıdan geçmiş midir? on bin kişi aynı anda cezaevine girmiştir ve bunlardan bir tane işkence görmeyen yoktur. Ve bir bir dinliyorum. Muhterem kardeşler, acite etmek için değil. Yani öyle işkenceler görüyorlar ki, gördüler ki kardeşler, eğer mevsim kış ise çırılçıplak karın üzerinde koşturma, yere yatırma, kürekle üzerlerine kal, kan, kar doldurma. Eğer yaz günü ise yeminle söylüyor, bizzat dinledim. Hocam battaniyeyi getirdiler ve bir büyük bir buz parçası getirdiler. Çekiçle kırdılar, battaniyenin üzerine yaydılar. Beni anadan üryan soydular, battaniyeye bağladılar, sardılar ve vücudum o buzları eritene kadar battaniyenin içerisinde kaldım diyor. Ve o kardeşler şu anda böbreklerini kaybettiler.
Van'da vefat eden Ömer abimiz onlardan birisi, bizzat kendisinden dinledim ve şu anda Diyarbakır'da böbrek değiştiren, böbrek nakli yapılan ve sıra bekleyen ve böbrek yap-, nakli olmadığından dolayı vefat eden nice kardeşlerimiz var. Acite etmek için söylemiyorum. Sevinin. İslam için böyle bedel ödeyen, ömürlerini, gençliklerini veren böyle bir, böyle bir nesil var. Elhamdülillah Allahu Teala bizden böyle bir alışveriş yapıyor. Onun için muhterem kardeşlerim, bizim mallarımızı, canlarımızı, ömürlerimizi, gençliklerimizi Rabbimiz bu coğrafyada bizden alıyorsa bize bir şeyler veriyor. Vereceği, verdiği şey sadece cennet değil, Allah'ın izniyle bu coğrafyayı İslam'ın rengine bürüme müjdesidir. Buna ben bunu size müjdeliyorum. Allahu Teala bunu burada gerçekleştirecek. Muhterem kardeşlerim, bir şey daha söylüyorum. Bir isteğimiz var. Bu camia, şu anlattığım camia, çok büyük camia, gelin buraya girin demiyorum. Bir tek isteğimiz var. Yanında olun. Deyin ki fazla bir şey istemiyoruz. Bildiriye ekleyin. Bildiriye deyin ki eğer Diyarbakır'da, Batman'da, Mardin'de, Kızıltepe'de, Cizre'de, şurada burada Müslüman kardeşlerimize eğer bir saldırı olursa yanındayız onların. Çok zor bir şey, çok mu bir şey istiyoruz sizden ya? Fazla bir şey istemiyoruz. Fazla bir şey istemiyoruz. Ve kardeşler, biz bu camiaya bu şekilde yaklaşın, yani girin demiyoruz. Sizi ağabey olarak görüyoruz. Anadolu'nun diğer İslamcı şehirdeki bütün kardeşlerimizi, bu coğrafyadaki İslamcıların ağabeyleri olarak, büyüklerimiz olarak yanımızda olun. Siz bizim ağabeylerimizsiniz, daha tecrübelisiniz, bizim yanımızda olun. Eğer bizim yanımızda olursanız, bize böyle ağabey gibi yanımıza dikilirseniz mesele çok kolaylaşacak. Nedir? Mesele çok basittir. O zaman inanın böyle yok masaya Hüdapar otursun, Hizbullah yok canım. Mesele çok basittir. Şuraya P K K oturacak, şuraya da Hizbullah oturacak ve diyecek ki bir tek şey istiyoruz. P K K'dan bir tek talebimiz var. Başkalarına tahammül edeceksiniz. Bunun imzasını atın. Yani aynı şehirde, aynı semtte, aynı köyde, aynı sitede, aynı iş yerinde, aynı okulda sizden ayrı düşünen gerek Hizbullah'ı, gerek başka İslami camiaların insanının varlığını kabul edeceğinize dair, tahammül edeceğinize dair, onlarla birlikte yaşayacağınıza dair şuraya bir imza atın. Ve bu kadar, başka bir şey, çözüm budur ha. İnanın ki bu bitmiştir. Bu imzayı attıkları zaman ve sözlerinde durdukları zaman bu mesele bitmiştir. Bir de bu P K K'lılara samimi olarak Yalvarıyoruz, rica ediyoruz. Ya bu Kürt halkının Kemalizm'den yediği dayak yetmiyor mu? İnönü'den yediği dayak yetmiyor mu da aynı gavurluğu yapıyorsunuz ya? Aynı şeyleri dayatıyorsunuz, aynı çarşafa, aynı örtüye hakaret ediyorsunuz, aynı İslam'a hakaret ediyorsunuz. Dolmadı mı bu Kürt milletinin çilesi de Kemalizm'den yediği yetmiyor mu? İnönü'den yediği dayak yetmiyor mu da kaldığı yerden başladınız ve kötü bir kopyası oluyorsunuz Kemalizmin, İnönüzmün ve dünyanın çöp kutusuna attığı sosyalizmin, Marksizmin, Leninizmin. Niye basit bir kopyası oluveriyorsunuz ki? Gelin Allah aşkına, çok basittir olay. O kadar basittir ki bu imzayı atın. Biz sizin varlığınıza tahammül ediyoruz, kabul ediyoruz. Bu ülkede, bu coğrafyada P K K vardır ve bu P K K'nın düşünceleri de şöyledir, şöyledir. Biz kabul ediyoruz ve sizinle birlikte yaşamaya varız. Siz de bir imza atın, bitti bu kadar. Ne uğraştırıyoruz, ne elin gavurunu başka yerlerden dünyayı buraya topluyoruz ki çok basit bir mesele. Ben sözü fazla uzatmıyorum. Zaten uzattım. Hakkınızı helal edin. Selamünaleyküm.
Bu duygu dolu konuşmalarından dolayı hocamıza teşekkür ediyoruz. Diğer hocalarımdan da istirhamım vakit ve zamanlarına riayet etmeleri. Akşam üç dakikalarını kullanmayanlara üç dakikayı vereceğiz elbette. Bu bir haktır. O anlamda e, siz katılımcılardan, dinleyicilerden de bu konuda tahammül sahibi ve sabır göstermenizi rica ediyorum. Şimdi de İslam
Size diyor. Bunu şunun için anlatıyorum. Kardeşler, kardeşler, sadece tebessüm olsun diye değil, bütün problemin başında bu ülkede böyle bir Kürt sorunu falan hiçbir şey. Ne demek ya, Kürt'ün neresi sorun? Bir tek sorun vardır. Türk milliyetçiliği, Türk ırkçılığıdır. Bu ülkenin yegane sorunu Türk ırkçılığıdır ve Türk milliyetçiliğidir. Kalktı, ayağa kalktı ve bir yani milliyetçilikle, ırkçılıkla galeyana getirdiler. Kalktı dönüyor bizim Türk. Çatır çutur herkese vuruyor. Aynen onun kazıkları özellikle Kürtlere değiyor. Çatır çutur kafasını gözünü yarıyor. Biz tebessümle anlatıyoruz ya, bu en azından nelere mal oldu biraz sonra göreceğiz. Yani muhterem kardeşler, Tabii bu arada birileri de senin kazığın varsa biz de kazıkla şey yaparız diye ötekiler de P K K'yı ortaya çıkarıyor. Yani biz şuna inanıyoruz kardeşler, Kemalizmin yegane ürünü bu ülkede P K K'dir. P K K'yı, P K K Kemalizmin yegane biricik meyvesidir. Ve bu ülkeye ikisi birden Kemalizmle, Kemalizmle P K K'nin maliyeti en az kırk beş bin elli bin ölü ve en az beş yüz milyar dolar para. Bu Kemalizmin getirdiği maliyet bu ülkeye. Bu bir yere kaydedilmelidir. Evet, Kemalizm muhterem kardeşler bu ülkeye laikliği dayattığında iyi dikkat ediniz, Türklerden de karşı çıkanlar olmuş. Akşam epeyce konuştu kardeşler. Gerçekten Kemalizmin laiklik darbesinden dolayı sadece Kürtler değil, Türkler de Karadeniz'i, Konya'sı, Düzce'si gerçekten ciddi anlamda darbe yemiştir. Sayısız insan idam edilmiştir. Fakat laf aramızda Kemalizmin Türkçülük dayatması biz Türklerin biraz hoşuna gitmiş. Hiç itiraz edenimiz olmamış. İyi dikkat ediniz. Kemalizmin bir de Türkçülük dayatması, gerçi sadece Kemalizm'de İttihat ve Terakki'den de geliyor, o ayrı. Ama Türkçülük dayatması gerçekten biz Türklerin hoşuna gitmiş. Hiç Türkçülüğe karşı çıkıp Türkçülükten dolayı bedel ödeyenimiz öyle fazla yok. Hoşumuza gitmiş öyle ya. Ondan sonra başlamış, ne mutlu Türk'üm diyene, varlığım Türk varlığına armağan olsun ve sadece bunlar değil, sloganık şeyler değil. Muhterem kardeşler, bana göre bu ülkede Cenab-ı Allah'ı gazaba getiren en büyük cinayet, yıllar yılı yirmi milyon çocuğa her gün ey bizi bu günlere getiren götüren bilmem Atatürk açtığın yolda, bunu Allah-u Teala her gün seyrediyordu, biliyor musunuz? Evet, onun için bize göre bize göre problemin kaynağı budur. P K K'yı da doğuran budur, her şeyi doğuran budur. Onun için biz hükümetten bir istirhamımız var. Nedir? Gelin bu ülke insanı elli yıldır, altmış yıldır çok ciddi anlamda kirlendi. Kirlendi. Lütfen rehabilite edin. Düşünün. Görevlilerinizi, uzmanlarınızı, yetkililerinizi ortaya çıkarın ve bu ülke insanı Türkçülükle, ırkçılıkla müptela olan, hasta olan bu insanlar nasıl tedavi edilecek? Evet, bunu tedavi ediniz. Ve Türkçülükten en büyük zararı da Kürt kardeşlerimiz gördü. Başkaları görmedi. Başka ırkın insanları da var bu ülkede ama onlar Türkçülüğün darbesini yemediler. Asıl darbeyi Kürt kardeşlerimiz yediler. Onun için yani bu lütfen biz istirham ediyoruz. Söyleyin şu kazıklarınızı çıkarın artık.
İndirin, eteklerinizdeki kazıkları çözecek misiniz? Kesecek misiniz? Atın, bize zarar veriyor artık. Bizim kafamızı gözümüzü yardınız, yeter artık. Onun için tedavi edilsin. Okullardan mı kaldı? Sadece kanunlarda değil. Evet, kanunlara da girsin. Anayasaya da girsin. Bu ırkçılık söylemleri anayasadan da silinsin. Ama anayasadan silseniz bile geri dönemeyeceğiniz bir boyutu var. Nedir? İnsanlar kirlendi. elli milyon insan. Ya yanına varıyorum, Yusuf İslam'ın İngilizce ilahisini açıyorum, eli yüzü gülüyor. Ama bir Kürtçe ilahi koyduğum zaman sonra hemen cin çarpmış gibi oluyor. Bu İslamcı kardeşim ha, yabancı biri değil. Hocam benim akşamdan üç dakika alacağım var. Biliyorsunuz değil mi? Ben akşam konuşuyordum, onun için özür dilerim, onu şey yapacağım. Evet. Onun için muhterem kardeşlerim, mesele var ya çok kolaydır ha. Bir şey daha söylüyorum. Bir isteğimiz var. Bu camia, şu anlattığım camia, çok büyük camia, gelin buraya girin demiyorum. Bir tek isteğimiz var. Yanında olun. Deyin ki fazla bir şey istemiyoruz. Bildiriye ekleyin. Bildiriye deyin ki eğer Diyarbakır'da, Batman'da, Mardin'de, Kızıltepe'de, Cizre'de, şurada burada Müslüman kardeşlerimize eğer bir saldırı olursa yanındayız onların. Çok zor bir şey, çok mu bir şey istiyoruz sizden ya? Fazla bir şey istemiyoruz. Fazla bir şey istemiyoruz. Ve kardeşler, biz bu camiaya bu şekilde yaklaşın, yani girin demiyoruz. Sizi ağabey olarak görüyoruz. Anadolu'nun diğer İslamcı şehirdeki bütün kardeşlerimizi, bu coğrafyadaki İslamcıların ağabeyleri olarak, büyüklerimiz olarak yanımızda olun. Siz bizim ağabeylerimizsiniz, daha tecrübelisiniz, bizim yanımızda olun. Eğer bizim yanımızda olursanız, bize böyle ağabey gibi yanımıza dikilirseniz mesele çok kolaylaşacak. Nedir? Mesele çok basittir. O zaman inanın böyle yok masaya Hüdapar otursun, Hizbullah yok canım. Mesele çok basittir. Şuraya P K K oturacak, şuraya da Hizbullah oturacak ve diyecek ki bir tek şey istiyoruz. P K K'dan bir tek talebimiz var. Başkalarına tahammül edeceksiniz. Bunun imzasını atın. Yani aynı şehirde, aynı semtte, aynı köyde, aynı sitede, aynı iş yerinde, aynı okulda sizden ayrı düşünen gerek Hizbullah'ı, gerek başka İslami camiaların insanının varlığını kabul edeceğinize dair, tahammül edeceğinize dair, onlarla birlikte yaşayacağınıza dair şuraya bir imza atın. Ve bu kadar, başka bir şey, çözüm budur ha. İnanın ki bu bitmiştir. Bu imzayı attıkları zaman ve sözlerinde durdukları zaman bu mesele bitmiştir. Bir de bu P K K'lılara samimi olarak Yalvarıyoruz, rica ediyoruz. Ya bu Kürt halkının Kemalizm'den yediği dayak yetmiyor mu? İnönü'den yediği dayak yetmiyor mu da aynı gavurluğu yapıyorsunuz ya? Aynı şeyleri dayatıyorsunuz, aynı çarşafa, aynı örtüye hakaret ediyorsunuz, aynı İslam'a hakaret ediyorsunuz. Dolmadı mı bu Kürt milletinin çilesi de Kemalizm'den yediği yetmiyor mu? İnönü'den yediği dayak yetmiyor mu da kaldığı yerden başladınız ve kötü bir kopya. Eğer yerinde tespit yapamazsak uzaktan masa başında yazdıklarımızla, çizdiklerimizle, konuştuklarımızla biz bir yere varamayız. Öncelikle bunu belirtelim. Evet, muhterem kardeşler, diyoruz ki bizim yaptığımız araştırmaya göre gerçekten Kürtlerle Türkler, zaten söz konusu olan odur. Özellikle biz onu tartışıyoruz. Benim görebildiğim kadarıyla hiç ciddi bir problem olmamış. Hiç ciddi, ta Cumhuriyet'e kadar. Evet, birkaç ayaklanma görüyoruz ama onların hiçbirisi yani haksız bir ayaklanma değildir. Hepsi de haklı ayaklanmalardır ve önemli de değildir. Ama problem Kemalizmle beraber başlıyor. Kemalizmle beraber başlıyor. Kardeşler, bir Konya fıkrası değil de bir şey anlatayım. Konyalı dostlardan dinlemiştim. Ee, Mevleviler Konya'nın dışında bir e, çayırlık varmış. Oraya gidip orada zikir yaparlarmış. Sohbet yaparlarmış. Ve bir de sohbetin sonunda da cehri zikir yaparlarmış ve bildiğiniz gibi kalkıp dönerlermiş böyle. Müftü, şehrin müftüsü rivayete göre, efendim bunlar ya bu zikir falan sizin yaptığınız zikir samimi diye gösteriştir, riyadır falan diye dostlarıyla münakaşa edermiş. Onlar yok ya müftü efendi öyle değil, gerçekten samimidir. Allah deyip dönüyorlar falan, yok falan. İstersen gidelim demiş. Hadi sen de gidelim. Müftüyü götürmüşler. Bu Osmanlı döneminde oluyor. Müftü varıyor, bunların sohbetine katılıyor fakat kendinden korkmaya başlıyor. Ben de kalkıp da acaba zikre iştirak edebilir miyim diye. Onun için e, eteklerine kazık çakıyor. Kimse görmeden dört tarafına, cübbesinin dört tarafına kazık çakıyor ki ben de kalkıp da bunlarla zikretmeyeyim diye. Ondan dört tarafına çakıyor. Ondan sonra sohbet başlıyor, zikir başlıyor. Ee, gerçekten Müftü Efendi de yavaş yavaş cuşa gelmeye başlıyor. Galeyana gel, şöyle bir yelteniyor ya, bakıyor ki kalkamıyor, iyi kazıklar. Fakat sohbet ilerledikçe, Mevleviler kalkmış böyle döndükçe artık bizimki nasıl bir fırlıyor, kazıklar da çıkıyor, başlıyor Allah diye dönmeye. Fakat döndükçe bura, bu arada bir çatırdılar, kütürdüler. Müftü Efendi'nin kazıkları artık özür dilerim sağa solun kafasına çatır çutur değiyor. Hepsi şöyle çekiliyor, ya ne olduk deyince Müftü Efendi diyor ki özür dilerim. Bir sevda yöneldi bize, kazıklar değmesin. Çok çok basittir. Birincisi aynen böyle. Hükümete, iktidara rica ediyoruz, halkı rehabilite edin. İlkokul çocuklarından, televizyonlarınızdan, şunlarınızdan, bunlarınızdan bu ırkçı söylemlerinizi kaldırın. Kaldırmadığınız müddetçe bu bela devam edecektir. Bu bela devam edecektir. Lütfen bunları kaldırın. Birincisi bu. İkincisi, kardeşlerden istirham ediyorum. Kardeşler dikkat edin. Bir cemaati övmek için size söylemiyorum. Sevinin diye söylüyorum. Bu ülkede, hatta Osmanlılar da dahil, diyorum ki bu ülkede bir anda yirmi beş bin insan İslam uğruna yargıdan geçmiş midir? on bin kişi aynı anda cezaevine girmiştir ve bunlardan bir tane işkence görmeyen yoktur. Ve bir bir dinliyorum. Muhterem kardeşler, acite etmek için değil. Yani öyle işkenceler görüyorlar ki, gördüler ki kardeşler, eğer mevsim kış ise çırılçıplak karın üzerinde koşturma, yere yatırma, kürekle üzerlerine kal, kan, kar doldurma. Eğer yaz günü ise yeminle söylüyor, bizzat dinledim. Hocam battaniyeyi getirdiler ve bir büyük bir buz parçası getirdiler, çekiçle kırdılar, battaniyenin üzerine yaydılar, beni anadan üryan soydular, battaniyeye bağladılar, sardılar ve vücudum o buzları eritene kadar battaniyenin içerisinde kaldım diyor. Ve o kardeşler şu anda böbreklerini kaybettiler. Van'da vefat eden Ömer abimiz onlardan birisi, bizzat kendisinden dinledim ve şu anda Diyarbakır'da böbrek değiştiren, böbrek nakli yapılan ve sıra bekleyen ve böbrek yap-, nakli olmadığından dolayı vefat eden nice kardeşlerimiz var. Acite etmek için söylemiyorum. Sevinin. İslam için böyle bedel ödeyen, ömürlerini, gençliklerini veren böyle bir, böyle bir nesil var. Elhamdülillah Allahu Teala bizden böyle bir alışveriş yapıyor. Onun için muhterem kardeşlerim, bizim mallarımızı, canlarımızı, ömürlerimizi, gençliklerimizi Rabbimiz bu coğrafyada bizden alıyorsa bize bir şeyler veriyor. Vereceği, verdiği şey sadece cennet değil, Allah'ın izniyle bu coğrafyayı İslam'ın rengine bürüme müjdesidir. Buna ben bunu size müjdeliyorum. Allahu Teala bunu burada gerçekleştirecek. Muhterem kardeşlerim,